Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Yeni gelen nihai seti sizle birlikte burada açıyoruz. İlk başta günün ilkiyle başlıyoruz ve burada iki tane ücretsiz açma hakkımız oluyor. Bunları deniyoruz. İlk başta şansımıza bakalım. Çok güzel bir materyal aldık. Şimdi ben bir UC yükleyeyim arkadaşlar hesaba. UC yükledikten sonra tekrardan devam ediyorum. Evet, UC'mizi yükledik. Şimdi yeni gelen nihai set. Aslında bu benim pek hoşuma gitmedi. Bunu açacağım ama bunun geri dönüşümden gelen bir tane set var. Onu almak için ilk onlumuzda pek verimli bir şey alamadık. İkinci onlumuzda da aynı şekilde molotof. Yani bunların pek bir artısı yok. Toplam ödülümüzü aldıktan sonra bir onlu daha basacağız ama bir şans, nasıl diyeyim sana, totem tarzı bir şey. Yine babayı aldık. Hani kutu biraz zorlayacak gibime geliyor. Ya geri falan filan veriyor. Zaten ben silah almayacağım. Bir onlu daha, bir materyal daha. Bu güzel, güzel, fena değil. Bir onlu daha. Zaten zamanı gelmişti sanırım. Yani şansa bağlı değil, zamanı geldiği için verdi. Hızlı hızlı geçten devam edelim biraz. Yani yapacak bir şey yok. Burada tekli, tekli. Yani kutu biraz zorlayacak. Ama işin gerçeği ben sadece geri dönüşümdeki seti alacağım. Diğer kalan eğer artarsa diğerlerinde materyal falan alacağım. Bilmiyorum, belki fazla verirse gibi görünmüyor zaten. Fazla jeton vereceğini sanmıyorum. İkisini de almadık ama bir onluğumuzdan daha bir şey çıkmadı. Geçi kapatıp bir daha öyle deneyelim. Babayı aldık yine. Devam. Yani zamanı gelmişti, sevinmenin bir anlamı yok. Yani UC'yi de erittik sayılır. <laughs> Bir onlu daha yapıştıralım. Yine. Ve yine babayı alıyoruz. Hiç şaşırmadık ve UC'miz bitti. Hemen bir UC takviyesi yapacağım. Şimdi ondan sonra tekrardan devam edelim. Ama şu 60'lardan bitirelim şu UC'yi bir. Bir de şu toplam ödülünü falan hepsini alalım. Bakalım ne kadar eksik, ne kadar fazla. UC'miz bitti.
Yani sandık bayağı zorluyor. Yani 10.000K bastık. Bakalım. Ya materyal işime yarar. Çünkü yükselteceğim çok silah var. Şimdi şu jetonları da bir dönüştürelim. Parçacıkları daha doğrusu. Ya set benim pek hoşuma gitmedi. Hani açık konuşmak gerekiyorsa. Yani atlama, yani animasyonu falan. Silah güzel. Kullananlar için güzel ama benim için ya kullanmadığım için fazla benim için önemli değil. Şundan iki tane alalım. Yani şimdi şu sol tarafı 250'ye tamamlayalım. Bir de şu parçacıkları da 50 yaptım mı ondan sonra devam ederiz diye umut ediyorum. Yine baş aldık ve bakıyoruz. Popülerlik. İş görmez kardeşim, iş görmez. Yine babalara geldik. Şu 60'tan tek tek basalım. Ben bunu her halükarda tamamlayıp öyle devam edeceğim de. Yani hem sol tarafı 250'ye tamamlayacağım. Oradaki parçayı alacağım. Hem de şu parçacıkları 50'ye tamamlayıp bir tane daha jeton almayı düşünüyorum. UC'miz bitti. Şimdi ben bir UC takviyesi daha yapıp hemen geliyorum arkadaşlar. Şimdi buradan tek, yani zamanı gelmişti yani, bu şanstan ibaret değildi. Şimdi bir onlu basam. Önce bir aynen bir onlu basayım. Orası 49 olacak. Evet, orası, evet, jetonda 52 olduğuna göre bizim için olay bitmiştir. Altın çapamızı da aldığımıza göre jetonlarımıza dönüştürelim. Arkadaşlar ben buradaki yeni gelen nihai seti değil, geri dönem öğesi var ya, oradakini alacağım. Çünkü oradaki daha tatlı, bence daha güzel. Bu nihai setin bir ahım şahım yanı yok. Yani hitbox falan da yüksek. Benim için geri dönem daha güzel bence. Yani silahını yan bakımından baksanız arkadaşlar. Bence bu set daha tatlı. Ben bunu alacağım arkadaşlar. Eğer videoyu izlediyseniz, beğendiyseniz kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ki bundan sonraki dönemlerde inşallah yükselmeme bağlı. Yükselirsem ona göre Royal Pass çekilişleri yapacağım. Hani 10 kişiye, 20 kişiye. Benim için önemli değil yani. Yeter ki güzel bir aile ortamımız olsun. Sizlerle beraber büyüyelim.
Nasip olursa sizleri de kendimle birlikte büyütmek istiyorum.